Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Second Adam oynuyorum. Ee, kaç gündür video atmamamın sebebini hemen söylüyorum. Tabii bütün herkes video bekliyordu. Tabii ben e, dün değil öbürsü gün falan e, Flypet'in uçma şeyini göstermiştim. Onu benim arkadaşım bana şey yapmıştı. Hemen evden çıkalım. Bana arkadaşım şey yapmıştı arkadaşlar. E, vermişti onu. Hatta size şimdilik göstereyim. Bu arada kanat yaptım kendime. Kaç gündür oynadığımı da hemen göstereyim. kırk iki gündür oynuyorum. Hemen petler bölümüne geliyorum ve şurada Fly Pet var. Bunun amacı arkadaşlar, yani bu bu şeyim ne biliyor musunuz? Ee, bugünkü şeyim, ay bir dakika. Bugünkü e, videom e, egg açacağız. Royal egg değil ama şu pe, şu eggleri. E, bir tane fosil egg ve e, bakıyorum bir tane de normal e, pet egg açacağız. E, şimdi Türk bulursak Türklerden bir şey söyleyeceğim. Bu İngiliz ya da Alman ya da Japon, bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bu arada ben e, gingerbread'lerimi harcadım ve sadece sekiz yüz yirmi altı kaldım. Ve param da sizin, aslında arkadaşlar ben bayağı bir video çekmiştim sizin için ama onlarda da sesim çıkmadığı için maalesef. Hemen şunu kapatalım ve açmaya başlayalım. İlk başta herkese merhaba diyeceğim. Bana pet vermek isteyen varsa da verebilir. Azıcık. Arkadaşlar bana pet verebilir misiniz acaba? Tabii. Arkadaşlar bundan sonra bütün herkese yardım vereceğim. Tabii trade'imizi kabul ederse. Hemen Zeynep diye bir yazalım. Bu arada Türklerin şeyine girmişiz ilk defa. Farkında mısınız bilmiyorum da ben bu yani bu video çektikten ee, Türk mü bu arkadaşımız belli değil. Ok vereyim. Hatta arkadaşlar bugünkü videomuz şey olsun. Birazcık arkadaşlarımızla buluşmak. Hemen trade'leri basıyorum arkadaşlar bayağı. Kaç tane oldu belli olmayan bir trade. Şu an beş tane ediyor sanırım. Çünkü ben ikide bir basıyorum. Şu anda kabul etmesi lazım benim. Heh abicim. Sonra yaptın. Sana bir tane Shiba vereceğim. Vereceğim. Arkadaşlar şey olabilir. E, böyle şey. Yani Shiba o kadar da önemli değil. Bana zaten Shiba şeylerde çıkıyor. Krakeklerde falan. O yüzden Shiba benim için önemli değil. Bu arada e, yani Junior değil ki de. Çünkü Junior'u ben, ben vermiyorum asla kimseye. Çünkü eğitilmiş bir daha iyi oluyor. Hemen kabul edelim. Arkadaşımız da kabul ederse tamam.
Tamamdır. İlk hediyesini bizden aldı bakalım. Şimdi Türkler yanıma gelin. Sizlere bir şey açıklamam lazım. Ama sadece Türkler gelsin lütfen. Tabi bunu göndermeyeceğim hemen. Çünkü bir trade'imizi kabul etsin de arkadaşım ne gö- Arkadaşlar vermiyor böyle şeyler. O yüzden hemen şunu kabul. Sonra bu arkadaşımızın ismi neymiş? Melisa'ymış. Hemen Melisa yazıyorum. <sighs> Melisa dedik. İnşallah arkadaşımız bizim şeyimizi görmüştür. Evet. Ark olarak mı yazacağım? Çünkü herkese ark olarak mı yazıyorum? Tabii arkadaşlar ben scammer falan değilim. Yani dolandırıcı değilim. Baştan söyleyeyim. Bu arada artık e, neden neden diye yazayım. Bu akşam ikide bir yaban trap yapıyor ya da şey yapıyor. Videodasın. YouTube'a YouTube'a video atıyorum. Ok yazıyorum. Sofia ark olalım mı demiş. Hemen tamam. Monica arkadaşımız da şeyini kabul ettik. Tamam. Şey Monica. Monica nerede? Ya sabır yazmış. Monica! Ya Monica ya.
Bana pet verir misin diyeceğim. Ben de ona karşılığında tabii ki de pet vereceğim. Şu an sesimi çıkarmıyorum. yedi dakika olmuş oha. Sansürleniyor ikide bir. Aa, Royal Egg. Royal Egg'in ikini. No, no, no. Ya sabır. Kaçırıyorum. Monica'yı kaçırıyorum bu arada arkadaşlar. Videodasın. Durun. Ay, çok mutluyum şu an. Ay, neden bu kadar mutlu olduğumdan hiçbir şekilde haberim yok. Şu anda nereye götürüyorum ben? Bana nasıl teleport oldu? Ama arkadaşta değil bakın. Şu anda ne yazıyorsa arkadaşımız. Kuzey Yıldızı için bir like. Mucize Doktor için bir like. Harry Potter için bir milyon like. Bu arada Harry Potter sevenler de bir like alsın. Ee, benden başka da Harry Potter sevemez. Yani benden başka çok fazla Harry Potter seven olamaz. Nedenini söylüyorum arkadaşlar. Çünkü Harry Potter hayranından birisi benim. Harry Potter ile ilgili eşyam yok. Monica'yı... Moni... Şu anda arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum. Ya ya ya. Monica, Monica, Monica. Olamaz. Videodasın.
Ee, annecilik oynayak. Hmm. Çok saçma olacak. Bu arada arkadaşlar benim yaşımı bilmeyen, benim ismimi bilmeyen, kaçıncı sınıf olmadığımı hemen söylüyorum. Ee, ben Yağmur. Tamı tamına on buçuk yaşındayım. Ee, beşinci sınıfa geçeceğim. Yani bir, bir, bir buçuk ay sonra falan. Hemen kızım yazalım. Kızım dedim. Dur kızım dedim. Ee, şu anda Monika'yı o kaçıramayacak. Bu arada eğer çuf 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 uçarsa tabii ki de benim ne neyim var? Şu anda ben arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorum. Neredeler? Ya. Monika. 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 Kızım. Uçak mı? Anne değilim ben senin. Hemen arkadaşlar uçacağım. Tabii F R şeyimizi. Gelemesin.
Kaçtık. Ya. Arkadaşlar şu anda kaçırıyorum. Aa, hiç ses çıkarmamışım arkadaşlar. Pardon. Şu anda şöyle arkadaşlar. Şöyle tanıttım. Ama biraz pet veririm. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Hemen arkadaşımıza trade atalım. Ee, arkadaşımız herhalde birazcık dargın. Geberdik. Arkadaşlar ben böyle olacağını hiç bilmiyordum gerçekten. Ee, play yapıyorum ve devam ediyorum uçma, uçmaya. Peki ya sen her gün pet versen verir misin? Ne mesela? Ne mesela? Ne mesela? Ne mesela? Arkadaşlar ne teklif yaparlarsa yapsınlar ben gidemiyorum arkadaşlar. Lütfen bana bu teklifleri sunmayın. Ben bu e, fileyi almak için canım çıktı. Yani nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama gerçekten canım çıktı. Bizi burada bulur arkadaşlar. O yüzden daha çok kazandığım bütün petler. Trade ile göster kızım.
Yok ya, beni kandıracaksın değil mi? Arkadaşlar tabii ki de olmaz. Tabii ki de. Bakalım bize. Hayır, hayır, hayır. Annesinden hepsinden bana var arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar bunlar değmiyor. Tamam, e, çok sevmiş olabilir fileyi ama arkadaşlar gerçekten olmaz. Kızım, bu flypet çok önemli. Ya ikide bir şu arkadaşımız yanımıza gelip gelip duruyor. Bir yere gitmem lazım. Şu anda arkadaşım her gün yumurta alıp versen. Ya yerim seni. Allah bana kızar. Ee, ne versek bu arkadaşımıza? Bir tane puma verelim. Puma'ydı değil mi onun ismi? Snowman. Pardon arkadaşlar, çok pardon. Bir tane de şundan verelim. Arkadaşımız çok istemiş. Hayır! Uzat onu, uzat. Çek çek. Heh, çek onu. Çek onu. Kabul et. Kabul et. Şu anda arkadaşlar dolaşıyor. Dolaştırıyorum. Bu arada filenin tadını çıkarıyorum. Bence güzel bir şey arkadaşlar file. Ama zor bulunan bir şey. Ee, tabii ne oldu? Niye acaba öyle bir şey yaptı?
Olmaz. Mecburen şu yalanı söylemem lazım artık arkadaşlar. Arkadaşım bana ödün. Oha! Yazık ya. Şu anda kararsız kaldım. File değil de şunu vermekte veya vermemekte arkadaşlar. Çok kararsız kaldım. Ya yazık ya. Yemin ederim yazık. Çok yazık. Ne diyor? Sana para bile veriyorum. Ya ama ya. Bak şöyle. Bak. Arkadaşım da bana zaten ödünç verdi. Ya ama yazık ya. Arkadaşlar sesini çıkarmıyorum, son iki dakika sonra videoyu bitireceğim. Bu arkadaşımız bir yanımıza gelsin bakalım. Gelsin mi arkadaşlar? Alacağım onu da yanıma. Kendisi düşüyor. Sana başka petler versem. Aşağı inelim. Tamam tamam aşağı indik arkadaşlar. Biraz daha. Şu anda indim arkadaşlar. Arkadaşımızın gelmesini bekliyorum. Tabii nereye gitti? Arkadaşımız. Hayırlısı olman onun. Son arkadaşlar yine. Ama ablam neon İstiyor ya. Ablası falan istemiyordur arkadaşlar. Çünkü bazı kişiler gerçekten yalan söyleyip e, sizden böyle petlerinizi alabiliyor. Sakın kabul etmeyin arkadaşlar. Gerçekten kötü bir zarar, kötü bir zarara çıkarsınız. Yani şu file arkadaşlar, şu gördüğünüz şey. Monika'nın şey şey durmuyor. Ama ağlayamaz arkadaşlar yani. Ben de bunu... Benim bir tane arkadaşımın şeyi vardır arkadaşlar. Ee, sözü. Biz de çalışıp alıyoruz. Sen de çalışıp al. Doğru söylüyor. Ya ne oluyor? Ya Monika veremem. Şöyle bir güzellik yapacağım arkadaşımıza. Gel. Gel Monika. Gel Monika. Şimdi ağlamadan bana uslu uslu ben sana trade atacağım, tamam mı? Trade atacağım. yirmi beşte bitiriyorum arkadaşlar. Bir tanecik bunu vereyim. Bir tanecik bundan vereyim. Tipe bak bak arkadaşlar. Rar. Rare. Ee, bir tane bundan vereceğim. Bir tane. Bu arada beni kandırıyorsa banlanacak arkadaşlar. Tabi siz de banlarsanız onda. Bence bu kadar yeter. Benim de petim kalmıyor arkadaşlar. Ben kızdım. Emre Kadaba. Nah. Gamze Y T. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videom ne olsun onu da açıklamayı unutmayın. Evet arkadaşlarımız şu anda aldı. Yalan söylüyor olabilir. Zaten bunlar çok da önemli değildi. Şimdi bunları alıp uçalım bakalım. Ben şunu alacağım. Ee, şunu da ne yaptı şu anda? Ya! Hayır ya. Ne yaptım ben? Niye veriyorsun geri. Ya verme lütfen. Verecek kesin. Vermeyecek arkadaşlar, biliyorum çünkü. Vermesine gerek yok. Üf. Bak isimlerini koymuş arkadaşlar. Snow Owl, e, Snowy, Chocolate, Puma, Minnoş, Tiny, Rollins, Otter, Pamuk. Neden veriyorsun? Vermene gerek yok. Bence arkadaşlar şu an scammer yaptı. Ee, bu arada arkadaşlar bu da eski flypetlerden bir tanesi. Bir kişi indi. Kim indi? Aa yok yok yok. O zaman sen de bay bay. Sana da bay bay. My chocolate. Ben senin annen değilim. Ne annesi ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar da bay bay.